Kuyumcukent yönetimi olarak e, çok güzel bir organizasyona sponsorluk olduk. Katılımlardan çok memnunuz. E, nitelikli sporcuların, final gruplarının burada olması çok daha kaliteli, çok daha nezih bir e, ortamda santranç şampiyonasının finallerini Kuyumcukent'te yapmasından çok mutluyuz. E, ayrıca e, Kuyumcukent'in ana sponsoru olarak e, Guinness Rekorlar kitabına girecek daha önce Meksika'da olan e, şampiyon rekoru beş yüz yetmiş beş civarında. Biz bunu binin üzerine taşıyarak bin çocuk aynı anda eğitim alacak, aynı anda santranç şampiyonasında şey, santranç yapacak ve bu Guinness Rekorlar kitabına girecek. Şu an bütün girişimleri, e, hazırlıklarımız, resmi işlemler bitti. yirmi üç Nisan'da e, çok güzel bir protokolle, ciddi bir protokolle e, binin üzerinde e, çocuğumuzu ve ailelerini Kuyumcukent'te ağırlayacağız. Kuyumcukent sosyal sorumluluk aşamasının, açısından, açısından çok ciddi bir e, hamledir bu. E, Kuyumcukent'e e, aşağı yukarı yirmi üç Nisan için on bine yakın insan gelmiş olacak. E, bundan gerçekten övünüyoruz.
Dünyanın dört bir yanında pazar payınızı arttırmak için Haber Gold T V'yi seçin. Reklamlarınız için.